Buyuruyor ki sofrasında sirke bulundurmayan fakirlikle imtihan edilir. Bir insanın yüzü güzelleşmeye başladığı zaman aurasının yani kalbinin nazarının ışığı artmıştır. Ben kesinlikle evlenmeyeceğim dediği bir insan. Kendini büyülemiştir o insan. Çok fazla da geçmişe takılı kalma, psikolojide anksiyete dediğimiz mizaç kaymaları olmaya başladığında
Günden güne artan bir öfke var. Siz daha çok ve daha farklı gözlemliyorsunuz bunu. Ne acıdır ki artık olağan gelmeye başladı. Gözünü kırpmadan yan baktın diye birini öldürmek kolay hale geldi. Biz ne yaşıyoruz? Nasıl bir enerjiden etkileniyoruz? Metafizik açıdan bunu yorumlayacak olursanız ne söylersiniz?
biz şunu şöyle anlatıyoruz insanlara. Mizaçla ilgili problemler olmaya başladı. Metafizik alanı sadece musallat ya da büyü alanıyla alakalıdır. Metafiziğin içinde fizik var, kimya var, psikoloji var. Mizaçlar değişmeye başladığında artık insanlar normal, komik, sosyalleşebilen, çok iyi anlaşabilen bir insanken tahammülsüzleşen, iradeyi ortaya koyamayan, otokontrolü elden kaybetmiş bir insan olmaya başlıyorsun. Bunu neye göre konuşuyoruz? İsra suresi 84. ayette çok net açıklıyor Allah. Diyor ki biz sizi mizaç ve meşreplerinize göre yaşatırız. Resulullah Efendimiz de bunu hadis-i şerifte diyor ki midenin üçte birini ekmek, üçte birini hava, üçte birini suyla doldurmazsanız kalbiniz katılaşır ve aklınız zayıflar. İmam-ı Gazali de şöyle yorumluyor bu hadisi ve ayeti. Diyor ki mideyi bir kazana benzetiyor. Kazanın içinde o pişen yemek diyor yanarsa oradaki çıkacak siyah duman iz kalbe vurur. Ve kalp katılaşmaya başlayınca nefs-i mutmaine dediğimiz hayattan tat alamama, yaşam sürecine güvenememe, kurban rolüne girme ve çok fazla da geçmişe takılı kalma, psikolojide anksiyete dediğimiz mizaç kaymaları olmaya başladığında, yani bir insan safravi ise demeviye döndüğünde, demevi ise balgamiye döndüğünde, balgami ise sovdaviye dönüyorsa kendi mizacının zıttı bir karakter olmaya başlıyorsun. Her insanın bir elementi vardır. Ateş, hava, su, toprak. Bunu mizaçta sovdavi, safravi, balgami, demevi diye geçer. Ve bununla ilgili hem İbrahim Hakkı Hazretleri hem İbn Sina, özellikle ve özellikle de Resulullah Efendimiz çok çok önemsemiştir. Hatta o kadar çok önemsemişlerdir ki hadis-i şeriflerinde yemeğe başlamadan önce tuzla başlayın, peyniri cevizsiz yemeyin, ayvayı mutlaka yiyin, kalbi yumuşatır. Gökyüzüne bakın, kalbe güzellik verir, insana huzur verir. Ve aynı zamanda yemek yemeden önce besmeyle başlayın, yedikten sonra besmeleyle bitirin ve elhamdülillah'la bitirin. Bunlar da birçok alim aslında bitirdikten elhamdülillah bitirir ama alimlerin çoğu besmeyle çeker sonunda. Ve devamında Aleyhisselam buyuruyor ki sofrasında sirke bulundurmayan fakirlikle imtihan edilir.
Yani bunu fakirlik olarak sadece para olarak düşünmeyin. İnsan aklının kaybolması da fakirliktir. Ve biraz daha ileri gideceğim. Mizacı bozan hal diye konuşuruz. Diyor ki aleyhisselam, güneşi üstüne doğuran bir insan sabah kalktığında akıllı kalkıyorsa bir Fatiha üç İhlas okusun diyor. Güneşi üstüne doğuran insan sabah kalktığında akıllı kalkıyorsa bir Fatiha üç İhlas okusun. Ne demek istiyor burada? Şimdi güneş doğduğu zaman insanın melatoninden çıkar. Aslında serotoninle devreye girer. Yani serotonin hormonu salgılar. Yani beyindeki amigdala adrenalin seviyesini düşürmeye başlar ve beyin artık doğru nefes almak vermek ister. Yani beynin oksijeni çabuk kabul etmek ister. Eğer sen o esnada uyku halindeysen teta frekansında gezmeye başlarsın. Yani güncel hayatta kullanman gereken parietal lobundaki aritmatik zekayı kullanamazsın. Ve kendi iradeni ortaya koyamadığın zaman ve tahammülsüzlüğün arttığı zaman da istemsizce karşıdaki insan neden mutlu diye sinirlenebiliyorsun. Biraz da bunun içine de haset de gelebiliyor. Fazla tüketim, fazla kaygı. O yüzden mizaca dikkat etmezsek sürü psikolojisi olarak amigdalalar o kadar çok kuvvetli ki yediklerimiz içinde GDO'lu ürünler, çok fazla fast food ürünleri kullanılması, spor yaparken farklı ürünler kullanılması, bugün spor yaparken bile mizacımıza zarar verecek ürünler kullanılıyor. Yani bugün tabii bunlar çok zararlıdır.
Takviye içecekler, değil mi? Tozlar.
Beyindeki amigdalaya adrenalin seviyesini yükseltir. Ve adrenalin seviyesi yükselmeye başladığı zaman insan bu sefer ciddi anlamda hırs yapar. Bakın insanoğlunun hırs ve azim diye bir yolu vardır. Azmeden insan sabırlıdır ve tevazuludur. Ama hırs yapan insan kendini bile sevmez. Kendi kul hakkına girer. Kendi kul hakkına giren bir insan da herkesin hakkına girer. O yüzden toplumda kendini sevmeyen, kurban rolüne girmiş, kendi kul hakkına giren çok insan var.
Peki mizacı bozulan kişiler kendi tespit edebilir mi o noktaya geldikten sonra?
Tabii.
Birinci sorun bu olacak. İkincisi, bireysel olarak kendileri tespit ettikten sonra neler yaparsa rahatlayabilir?
Öncelikle normal şartlarda kendini ifade edebilen bir insanken ifade edememeye başlıyorsa ve ciddi anlamda iradeyi ortaya koymakta güçlük çekiyorsa, vücutta tıbbi bir problem olmamasına rağmen gezen ağrıları olmaya başlıyorsa, sahte ağrıdır bu. Vücudun susuz olduğunu gösterir. Fibromiyaljinin en büyük belirtilerinden bir tanesi budur. Ve geceleri çok sıçrama, yine tıbbi bir problem yoksa ve ciddi anlamda diş sıkmalar başlıyorsa bu kişinin mizacı safravi iken, yani ateş grubu iken demeviye dönebiliyor. O yüzden bu insanlar şöyle kontrol edecek. Kendi karakteri ve kişiliğini insan bilir.
Mesela örnek vereyim. Koç burcu acelecidir. Onun safravi mizacıdır. Koç burcu aceleci olduğu gibi iki işi aynı anda yapabilen, çok hata yapar ama sonradan pişman olabilen birisi. Şimdi İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki Koç burcu ateş grubundandır. Yani güneş diyor 12 gezegeni gezmeden önce, önce koçtan başlar diyor. Yani hayatın başlangıcı gibidir diyor. Bu burçların diyor hayatta diyor çok ciddi onlara güzellik verecek kapılar açılır. Ama diyor aceleciliğinden dolayı görmezler. Ve diyor yere paralel sekizlerdir diyor.
Yere paralel 8.
Ne yerde ne gökte. Hep arafta kalırlar koç burçları diyor aceleci olursa. İşte onlar da diyor şunu yapması lazım.
Allah!
Öncelikle diyor mutlaka sandal ağacı yağı kullansınlar. Ya Halim esmasını çeksinler. Neydi bu? Günah işleyen kullarına ceza vermekte acele etmeyen, sakinlik veren demektir. Topluma da bu esma lazım. O yüzden amigdalayı en iyi sakinleştirecek sandal ağacıdır. Ya da portakal yağı. Ben bayanlara portakal yağını kullanmasını tavsiye ediyorum. Nereye kullanacaklar? Özel dönemlerde düzensizlik, saç dökülmesi, gereksiz yere mide ağrıları, şişkinlikler, kontrol edemeyen kilo artışları, ani öfkelenme ve sürekli dalmalar varsa o kişinin mizacı kaymıştır. Bu bayanlarda geçerli. Bunun altında tiroid olabilir, endokrinsel problem olabilir, çikolata kisti olabilir. Bunlar da mizacın verdiği fiziksel rahatsızlıklar. Yani biri fibromiyalji hastasıysa bu kişi stresi kontrol edemediği için karaciğer enzimleri problemlidir. Bu tıbbi belirtisidir ama bunun manevi başlangıcı var. Mizacı kaymıştır. Böyle bayanlar varsa ayak tabanlarının topuklarına, diz kapaklarına ve dirseklerine bir ay boyunca sabah akşam sandal ağacı yağı mutlaka kullansınlar. Bu birincisi. Sabah aç karnına çeyrek ayva. Çeyrek ayva yüzü güzelleştirir diyor Aleyhisselam. Peki niye çeyrek ayva öneriyoruz? Öncelikle bu tür mizacı kayan insanların en büyük problemleri kendilerini beğenmemesi. Bir insanın yüzü güzelleşmeye başladığı zaman aurasının yani kalbinin nazarının ışığı artmıştır. O yüzündeki parlaklığı, güzelliği gördükçe mutlu olmaya başlar. Kendini sevmeye başlar. Ve gün ortasında bir avuç mutlaka kabak çekirdeği kabuğuyla beraber yemesini tavsiye ediyoruz. Mizaçla ilgili söylüyoruz. Çünkü demir eksikliğinin en büyük belirtilerinden bir tanesi de bu. Demir ve bakır eksiklikleri de mizacın kaymasına sebep oluyor. Demir ve bakır eksikliği olan insanların mizaç kayması vardır. Mizacı kayan insanın demir ve bakır eksikliği değildir demiyorum. Demiri bir eksikse bir insanın bakır eksikliği varsa bilsinler ki vücut kendi, biliyorsunuz ki kendi kendine vücudun üretmediği tek şey demir ve bakırdır. Dışarıdan ihtiyaç duyar. Tabii ki doktorlarına gidecekler ama Ben doktora da gidiyorum ama daha hızlanma, yani iyileşme sürecinin artması, hızlanması için ben bunu anlatıyorum. Sabah çeyrek ayva, gün ortasında bir avuç kabak çekirdeği, akşam yatmadan da mutlaka nar suyu ve bir ay tavuktan uzak kalsınlar. Öncelikle bu. Mizaç yemekle alakalıdır. İnsanın yediği içtiği çok önemlidir. Aleyhisselam diyor ya, ekmeği çok yiyen insanın aklı zayıflar, kalbi katılaşır. Çok yiyen insanın ruhu zarar görür. Bugün fibromiyalji tanısı koyuluyor. Fizyoterapistler fibromiyalji tanısı koyuyor. Fibromiyalcinin tedavisi bile nasıl? Diyor ki glutenle beslenmiyorsun, bol su içiyorsun. Orada bile Resulullah'ın hadisi devreye giriyor aslında. Bu tıbbi, bilimsel açıklaması fizyoterapistlere göre. Ama işte stres, yoğun stres, aşırı kaygı, geçmişe takılı kalma, saç dökülmeleri, özel dönemler düzensizlik, kurban rolüne girmiş bir kadının mizacı kaymıştır ve panik atak ve anksiyete olması çok öngörülür bir şey.
Şimdi bu durumlarda mizacı kaymıştır diyorsunuz siz bu alanda uzman olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de şöyle bir şey var. Bu halleri yaşayıp bende galiba musallat var, bende galiba büyü var bilinci de günden güne artıyor.
Mümkün.
Her ortamda bu konuşmalara şahit olabiliyoruz. Bu da olmayan bir şeyi var saymak mı? Bununla karşılaşıyor musunuz?
Kısmen tabii ki karşılaştığımız yayınlar öncesinde konuşmuştuk aslında biraz bu konuyu.
Evet.
Şimdi metafiziğin diğer bir alanı parapsikolojiye geçer. Bu da psikiyatride de bir alan var bununla ilgili. Bu parapsikoloji nedir? İnsanın karini vardır. Aleyhisselam buyuruyor ki her insanın bir cinni vardır. Ben kendimdekini Müslüman ettim. Bu cinni kanser hücresi gibi düşünün. Herkes de aktif değildir. Bu karin dediğimiz şey Felak ve Nas suresinde geçen ayette vesvasil hannas. İman tahtımızın orada bize vesvese ve evham veren durumlar. Vesvese ve evham verir. Bir insan daha önce musallat ya da büyü gibi problemler yaşamış, bunu çözümlemiş, 2 ay sonra tekrarladığını düşünüyor. Aslında bu tekrarlanmıyor. Kalmış olan travmadan dolayı senin karinin sana vesvese veriyor. Yani parapsikolojide olmayan bir şeyi varmış gibi bir daha sana inandırıyor. Beyin de geçmişte yaşadığı bu olayın travmasını seni tekrardan güncelliyor. Beyin refleks kazanıyor ve insan unutur beyin unutmaz vakasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve psikiyatr ve psikolojide de plisebo ya da nösebo etkisi görüyorsun. Ama toplumun bir kısmı bu musallattan dolayı da bu kadar çok fazla öfke olabilir mi? Evet. Takdir edersiniz ki bizim toplumumuzun %95'i Müslüman inancına sahip ve biz İslam'la şereflendirmiş insanlarız. Benim tabii ki bakış açımın farklı bir yönde olması gerekiyor. Ben bir psikolog ya da psikiyatr değilim. Ben alternatif, tamamlayıcı tıp ve metafizik üzerine araştırma yapıyorum. Ama toplumda bazı kesimler var ki gerçekten de yıldızı düşük olduğu için kalabalığa girdiği zaman insanların negatif enerjisini çektiğinde, üstüne bir de namazsızlık, gusülsüzlük, abdestsizlik de olmaya başladığında maalesef ve maalesef ki büyülenme vakaları çok fazla sayıda mümkün olabiliyor.
Herhangi birinin fiili olarak o kişiyi yapmasına gerek kalmadan bu durumlarda o hale muhatap olabiliyor.
Kendi kendini de büyüleyebiliyor. Hadis-i şerifte muhakkak ki söz sihirdir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İyi konuşursan da onu sihirlersin, kötü konuşursan da. Mesela şöyle diyelim, ben kesinlikle evlenmeyeceğim dedi bir insan. Kendini büyülemiştir o insan. Kesinlikle büyülemiştir. Ve ilerleyen zamanlarda ne oluyor biliyor musunuz? Ya istediği gibi birisi karşına çıkamıyor ya da ailesindeki yaşadığı mobbingten kurtulmak için evlenmeyi tercih ediyor. Evleniyor ama yağmurdan kaçarken doluya tutuluyor.
Ya da asıl istediği zaman gönlüne göre birisiyle buluşamıyor.
Bulaşamıyor çünkü mühürlemiş oldu. Yani kendini sihirlemiş oldu.
Peki neden bunu yapıyoruz? Yani o kadar çok şahit oluyorum ki ben de bu konuşmalara.
Hı.
Büyük büyük konuşmalar. Hani hasbelkader hani oraya bir yumuşatmaya çalışıyoruz. Hani böyle demesek daha iyi olur diyoruz ama yok, o kabul edilmiyor.
Evet.
Hala böyle bir kendi hayatına, kendi kaderine bir posta koyarcasına devam ediyor büyük konuşmaya.
Kesin.
Buna neden ihtiyaç duyuyor insan?
Allah levh-u mahfuzda levhaları bizim için olacak olan, kaderi mutlak olan şeyleri yazmıştır. Bir de kaderi muallak vardır. Yani Allah'ın kaderi mutlak dediği külli iradesidir. Onun önüne kimse geçemez. Ölüm, rızık, evlilik, bunlar Allah'ın iradesi altındadır. Ama bir de kaderin muallak diye bir şey vardır. Yani bu kişinin cüz'i iradesine bırakılmış. Mevla Teala Azze ve Celle diyor ki ben kulumun iradesine bıraktım. Çabalar, çabalamasının sonucunda da ister ve karşılığını alır. Bu levh-u mahfuza yazılan bizim için olacak olan hallerin bize bırakılan kısmı misal aleminde uykuya geçirilir. Misal alemi diye bir alem vardır. 18.000 alemin içinde misal alemi bir alem vardır. Bu alem kelimelerin alemidir. İbnül Arabi Hazretleri bu alemi kelimelerin alemi diye söyler. Bu alemde her şey uykudadır. Hayırlı ya da hayırsız. Hangi hal varsa iki hal vardır. Bir hayırlı hal vardır, bir hayırsız hal vardır. Ama bu iki halde hep uykudadır. Onu uyandıran şey diyor İbnül Arabi Hazretleri ağzından çıkacak sözler. Misal aleminde senin için hayırlı olan şeyler uykuya uyduğunda, sen hayırlısını istemeye başladığında senin için hayırlı olan uykuda olan şey ayaklanmaya başlıyor. Ve feleklerine gidiyor. Feleklerine gitmeye başladığı zaman feleklerde de menziline gidiyor. Yani menzil nedir? Örnek verelim.
Bir kişi bereket bulmak için Ya Rezzak esmasını çekiyor. Ya Rezzak esmasını çekmeye başladığında misal aleminde onun için bereketlenmesi için hayırlı olan hali uyandırmış oldu. Ama bir de bu Ya Rezzak esmasının da bir rakamı var. 100 kere çekmesi lazım. Bu da feleklerde, yani kevkep dediğimiz, Kur'an'da da geçen gezegenler dediğimiz bir olay var. Dönüşümler, oluşumlar. Bu Kur'an'da geçen kevkeplere diyor ki Ya Rezzak esmasını çektin, senin için hayırlı olan şeyi misal aleminde ayaklandırdın. Ayaklandıktan sonra bunun yol alması lazım. Yani feleklere gitmesi lazım. Nasıl gitmesi lazım? Bu da 100 kere çektiğinde feleklere oturmaya başlar. Ve artık kainat senin için hayırlı olan her şey hazır olur. Gezegenler, hani evrenden mesaj gönderenler var ya. O kadar cahilce bir şey ki evren dediğim mahlukat yaratılan bir şey. Ve Allah'ın kudretine ihtiyaç olan bir mahlukat. Ben de Allah'ın kudretine ihtiyacım var. Yani benim gibi ihtiyacı olan birinden bir şey istemek de cahillik olur. Ama misal aleminde Ya Rezzak esmasını çektiğinde 100 kere çekmeye başladığında o misal alemindeki senin için hayırlı olan ayaklanıyor. Ayaklanmaya başladığı zaman kevkep dediğimiz gezegenlere yerleşiyor. Sonra bunu kaç gün çekmen gerekiyorsa gün sayısı belirlenir. O da menzildir. O olayın nerede? Senin rızkın kimde? O rızkını bereketlenecek olay ne? O da menzil demektir. O Ya Rezzak esması kevkepten çıkar, menzile yerleşir. Artık sana rızkını genişletecek insanı, işi, parayı aramaya başlar. Ve sen otomatikman artık hiçbir şey yapmadan olduğun yerde menzilinden gelecek cevabı beklersin. Bu da cüz'i iradene bırakılmış bir durum.
Gelin bu nizama hayran olmayın.
Evet.
<laughs>
Şimdi külli iradeye baktığımızda dilediğim, istediğime, isteyen herkese ilmi, dilediğime zenginliği veririm diyor. İşte burada demek ki dilemek lazım. Ama Allah'ın sistemi belli. Allah'ın sistemi bilmek lazım. Yani günde 5 defa çağrılıyorsan o davete icabet edeceksin. Yani Allah'ın sistemi şöyle. Gündüz ben kulumu davet ederim, gece kulum beni davet eder. Nedir bu? 5 vakit Allah seni davet eder. Sen bu davete icabet edebiliyorsan teheccüde kalkacaksın. Sen de Allah'ı davet edeceksin. Mevla Teala Azze ve Celle kendi icabetine davet olmuş bir kuluna zaten icabet eder. Ama sen günde 5 kere davete çağrıldığın halde gitmezsen seni davet eden sevgili sana küser ve senin icabet ettiğinde o da sana gelmez. O yüzden Allah'ın çalışma sistemi şöyle. Ben 1000 kere bunu çekiyorum ama işlerim olmuyor. Olmaz. Sen 5 kere davet ediliyorsun. İstediğin şeyin sahibi seni 5 defa davet ediyor. Benim sistemim bu diyor. Seninle anlaşmamız bu. Bu davete icabet etmediğin zaman bu sefer Allah o kadar merhamet sahibi ki, yani Allah'ın rahmetini bir deniz olarak düşün. O denizin ortasında bir ağacı düşün. Bu gazabıdır.
Koskoca okyanusun ortasında bir ağaçtır gazabı. Ama o okyanusun her bir damlasındaki her şey de rahmetidir. O yüzden rahmetimin gazabımı aşmıştır diyor. Şimdi seni 5 defa Allah davet ettiğinde sen de o davete icabet ettiğin anda gece de Allah senin davete icabet edeceği için yapılabilecek bütün dualar teheccüd vaktinde yapılması en uygun vakittir. Ya da en keskin vakit ikindi vakti. En etkili gün çarşamba ikindi ile öğlen arası. Öğlenle ikindi arası. Cuma, perşembe gecesi cumaya bağlayan gece. Bu iki gün çok önemlidir. O yüzden insanlar bu sistemi biliyorlar. Yani insanoğlu ne nankörsün dediğim kısım bu. Kulum ben seni 5 kere çağırıyorum gelmiyorsun. Bir de utanmadan gece beni davet etmemi, gelmemi bekliyorsun. Vermeyince de bana küsüyorsun. Ey insanoğlu nankörsün diye ayet bu.
Tam da bu vakitlerde peki nasıl dua edilsin? Esma sayısı ne olsun? Onu da söyler misiniz?
Şimdi öncelikle ben rızıkla ilgili eğer bir şey varsa Yusuf suresi 54, 55, 56. ayet ya da Ali İmran suresi 37. ayet. Şimdi ben Allah diyor ki ben rızka kefilim ama biz şöyle bir dua etmemiz lazım. Niyetimiz şu olması lazım. Allah'ım çok isteyip azanlardan değil, paramı bereketlendir ki şükredenlerden olayım diye bir dua etmesi lazım insanların. Çünkü çok istemek bazen imtihana sebep olabiliyor. Ama var olanı bereketlendirmek daha kıymetlidir. Yani şunu izah ediyorum. Bir insan 1 milyarla gezebilir ama bir saatte bitirir o para. Ama bir insan 100 TL bir günde bitiremeyebiliyor. O yüzden niyeti şöyle tutmak lazım. Ya Rabbi çok isteyip de nefsime uyup azanlardan değil, var olanı bereketlendirip benim sana şükretmeme sebep olanlardan eyle diyecek. Niyeti böyle tutması lazım. Bu çok keskin bir niyettir. Benim kulum akleden oldu. Çünkü Allah diyor ki isterken bile akletmez misiniz? Ve devamında ikindi namazından sonra, bu çok önemlidir. Yani ikindi namazını bir insan kılmadığı zaman çoluğu çocuğu evi barkı yanmış gibidir diyor çoğu alimler. İkindi namazını kıldıktan sonra oturdukları yerde 11 ebceddir bunun. Yani kevkev ve remil dediğimiz cifir ilmi vardır. Cifirle celp etme. Nedir bu? Bu ayetin korumakla mükellefi olan melekleri Mevla Teala Azze ve Celle'ye gidiyorlar. Ya Rabbi senin kulun bu ayeti 11 yani ısrarlı okudu. Biz de celp olduk. Onun duası kabul olması için biz de dua ediyoruz. Bu cifirdir. Yani insanlar şunu soruyor. Neden bir kere okuduğumda olmuyor da 11 kere okuduğumda oluyor? 11 kere yani bir sayı koyulmasının sebebi celp demektir bu. Yani her ayet korunacaktır diyor Allah. Ve hademe dediğimiz hizmetten gelir. O ayete hizmet eden melekleri vardır Allah Azze ve Celle'nin. Nasıl ki Kerem-i Katib'in olduğu gibi, Münker-i Nekir'in olduğu gibi, güneşin ayın olduğu gibi, her şeyin, kelimelerin olduğu gibi her şeyin bir meleği var. Bir ayet okuduğunda, birden fazla okuduğunda o ayeti celp etme, yani samimi ve ısrarcı olduğun anlamına gelir ki ısrar çaba demektir. İkindi namazını kıldıktan sonra Yusuf suresi 54, 55 ve 56. ayeti Bu ayetleri ayrı ayrı 11'er defa okuduklarında ve sonunda da 21 defada Yasin suresi 58. ayet. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu çok önemli. Bunu okurlarsa ve bunu ısrar ederlerse yarım kalan bütün işe tamamlanır ve bereketle ilgili hiçbir sorunu kalmaz. Hiçbir sorunu kalmaz. Ama şu demek değil tabii ki Mevla Teala Azze ve Celle diyor? Dağılın, rızkınızı arayın. Çaba önemli. Bir de duanın usulü var. Bu da önemli. Çok uzatmadan söyleyeceğim. Dua etmeden önce şu üç şeye insana dikkat etsin. Öncelikle duaya Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diye başlasınlar. Neden? Şimdi bir cumhurbaşkanı bize cumhurbaşkanı talep oluşturduk. Dedik ki biz size gelmek istiyoruz efendim. Bizim bir şikayetimiz var. Ya da bir talebimiz var sizden dedik. Cumhurbaşkanı bizi davet etti diye düşünelim. Bir cumhurbaşkanı bizi davet ettiği için de ne deriz? Efendim bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. İşte bu elhamdülillah da Allah'ım beni huzurunda da kabul ettiğin için, bana sana dua etmeyi aklettirdiğin için, bana bu nimeti kazandığın için sana teşekkür ederim demektir. Elhamdülillah'la başlamak. Çünkü niye? Kulunu oraya getiren Allah'tır. Onun onu istemesini sağlayan da Allah'tır. Bunu akleden bir insan teşekkür eder. Sonra estağfurullah'la başlaması lazım. Nedir estağfurullah? Biz davete gitmeden önce güzel elbise giyiniriz, tıraş oluruz, eşyamıza dikkat ederiz. Çünkü bir makamın karşısına çıkacağız. Estağfurullah da dilini sök, tamir et, yerine tak demektir. Yani gitmeden önce kötü konuşmuş olabilirsin, gıybet etmiş olabilirsin, haram yemiş olabilirsin. Temiz bir ağızla gitmek en samimi iştir. Estağfurullah ve en sonunda da o kişinin makamına ve o makamını övücü kelimeler. İşte efendim âli cenapsınız ya da efendim çok takdire şayan işler yapıyorsunuz. Bu işlerin arasında bizi aldınız dersek biz bir kişi insana, Allah-u Teala şöyle dememiz lazım. Ya Rabbel Erbab ya da Ya Erhamer Rahimin. Yücelerin yücesisin. Sen kudreti geniş, vermeden eksilensin. Övmek lazım ve karşıdaki. Çünkü Allah-u Teala Azze ve Celle ne der meleklerine? İnsanı yaratmadan önce melekler dedi ki, Ya Rabbi dünyada bozgunculuk çıkartacak insanoğlu niye yaratırsın? Biz sana tesbih ediyoruz, ibadet ediyoruz. Bizim ibadetimiz ve tesbihimiz sana yetmiyor mu? Mevla Teala Azze ve Celle dedi ki siz hiç günah işlemiyorsunuz. Ben günah işleyen, günah işlediğinde sonunda bana sığınıp benden af dileyen, benim kuvvetimi, kudretini bilen bir varlık yaratacağım diyor. Yani Allah diyor ki ben gizli bir hazineyim, bilinmeyi sevdim. O yüzden insanoğlunu yarattım. Ben övülmeyi hak etmiyor muyum? Bu da bir ayettir aynı zamanda. İşte Allah'ı önce şükür, elhamdülillah, sonra elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra estağfurullah ya da la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bunu da çekebilirsiniz.
Sonunda da Ya Rabbel Erbab ya da Ya Erhamer Rahim'le başlarsınız. İşte büyü gibi probleminiz varsa, büyüyle ilgili bir sıkıntınız varsa, bu da yatsı namazından sonra Ayetel Kürsi'yi bir defa, son iki satırını 70 defa. وَلَا يَعُدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bunu 70 defa tekrar etsinler son iki satırını. Bunu da devam etsinler, ısrar etsinler. O büyüyü isterse Musa Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan, Firavun'a hizmet eden 70 bin büyücü bir anda sana büyü yapsa, Ayetel Kürsi'yi bir defa son iki satırını 70 defa okusanız vallahi tutmaz. Eşler arasında büyü problemi olduğunu düşünen insanlar varsa Bakara suresi 102. ayet sabah namazından sonra, bu da 21 defa. Neden? Çünkü Bakara suresi 102. ayette onlar Harut'la Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullanıp karıyla koca arasında bozmak için büyü yaptılar diyor ayet. Net konuşuyor. Ama büyü yok. Ben eşimle tartışmam var, iyi geçinmek istiyorum. Tevbe suresi 129. ayet. Bu da sabah namazında 21 defa devam etsinler. Musallat gibi problem yaşayan bir insan varsa da bu da çok tavsiye ederiz. Bunun bir vakti yok ama eğer takdir ederlerse teheccüd vakti ya da öğlen vaktini dikkat takip etsinler. Ama ben vakti takip edemeyeceğim diyorlarsa diğerlerinde vakitsiz de yapabilirler. Problem yok. Menzilden bahsetmiştik ya, vakitler menzillere bağlıdır. Bunu öğlen namazı ya da teheccüd vaktinde en az 41 İhlas, 41 Nas, 11 Felak, bir defa Saffat suresi 1. ayet, bir defa Bakara suresinin ilk 5 ayeti, bir defa da Haşr suresinin son 3 ayeti. Buna en az 21 gün sabredip okuyan bir izle çözüm olur. Son olarak da nazarla ilgili söyleyeyim. Nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi. Nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar diyor Aleyhisselam. Şimdi nazarla ilgili Kur'an'da nunla başlayan tek ayet Kalem suresidir. İnsanlar nazarla ilgili problem yaşıyorlar. Yıldızı düşük olan insanlar var. Aslında yıldızı düşük olmak bir hastalık sahibi demek değildir. Yıldızı düşük olan insanlara biz avam şifacı deriz. Yani şöyle, kalabalığa girdiği zaman yorgunlaşan, yüksek sese karşı hassasiyet olan, hisleri kuvvetli olan, rüyaları çıkan insanların yıldızı düşüktür.
Hassas ruhlar.
Evet. Yani genetik profesörü gende de şöyle geçer. İnsan vücudunda 21 bin gen olduğu tespit ediliyor. Bu 21 bin genin içinde 339 tane koku reseptörü var. Bu 339 tane koku reseptörünün bir kısmı kalpte, bir kısmı mesanede olduğu tespit ediliyor. Koku algısı kuvvetli olan insanın Epifiz bezi çok kuvvetlidir. Parietal lobu çok kuvvetlidir. Bulunduğu yerdeki negatifi hisseder. Rüyaları çıkar. Hisleri kuvvetlidir. İnsanlara karşı nasıl bir şey olduğunu anlarlar. Ve bu insanların yıldızı düşüktür. Ne demek bu? Maalesef maalesef ki alanı açık olduğu için karşıdaki insanın nazarını çekerler, onu iyileştirirler ama kendisi bu nazarı atamadığı için hastalık sahibi olurlar. Aslında onu iyileştiren, kendisi bu sıkıntıdan kurtulamayan insana yıldızı düşük denir. Nazarla ilgili de bir bardak suya sağ işaret parmağını koysunlar, suyun hafızasını kullansınlar. İsterlerse Kalem Suresi 51-52. ayeti bir defa, Hümeze Suresini bir defa, 41 Fatiha, İsterlerse 11 tane Kalem Suresi 51-52. ayeti, 11 defa Hümeze Suresini. Sonra bu suyu içsinler, buna da 15 gün devam etsinler ve mutlaka nazarla ilgili problem olan insanların şakaklarına, şah damarlarına, üst dudak bölgesine, kalp bölgesine ve göbek deliğinin etrafına sabah akşam gül yağı kullansınlar. İmkanları varsa, yoksa gül suyu da kullanabilirler.
İhtiyacı olana şifa olsun, faydası tesirli olsun.
Amin. Amin.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şifa olsun inşallah.